Büyüyünce çok ünlü olacak bir çocuğun Diyarbakır'dan Paris'e uzanamayan hayat hikayesi. Ama bu çocuk için üzülmeyin. Bu çocuk inkılaplarımızın sessiz mimarı. Diyarbakır'ın dar sokaklarında büyüyen bir çocuk. Elinde kitaplar var. Onun hayali Avrupa'nın eğitim başkentinde, yani Paris'te okumak. Ama o Paris'e hiç gidemez. Yine de fikirleri Paris'ten bile öteye ulaşır. Ta Cumhuriyet'in temellerine. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında doğan Ziya Gökalp, Osmanlı'nın çözülme dönemlerinde yetişti. Görmediği, göremediği Paris'i okuduğu kitaplardan zihninde inşa etti. Emile Durkheim'ı, Auguste Comte'u, Fransız pozitivizmini satır satır ezberledi. Fakat asıl gücü Doğu ve Batı'yı birleştirme çabasında yatıyordu. Türk milletinin harsı doğuda, medeniyeti batıdadır diyerek Atatürk'ün gerçekleştireceği inkılapların fikir tohumlarını yavaş yavaş ekti. Cumhuriyet ilan edildiğinde belki Ziya Gökalp aramızda değildi ama Halka Doğru dergisinde yazdıkları, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak gibi kitaplarda bahsettiği fikirleri meclis kürsülerinde yankılandı, okullarda ders olarak okutuldu, topluma yön verdi. Tamam, kabul, Ziya Gökalp Paris'e hiç gitmedi, Eyfel'i hiç izleyemedi ama Diyarbakır'dan yükselen sesi bir milletin ufkunu değiştirdi. Ve o ses bugün hala bize fısıldar gibi. Fikirler ayaklardan hızlı yol alır. Belki de bu yüzden Ziya Gökalp inkılaplarımızın sessiz mimarıdır.